Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle e, bu örnekte bir bere yapımını çalışalım istedim. Bunda ipim yetmediği için ben yarım bırakmak zorunda kaldım. Ama aynı örnekten örüp tamamlayacağız şimdiki beremizi. Bunun örneği de daha önceki benim çalışmış olduğum bereler vardı. Belki izlemiş olabilirsiniz. Aynı bunun bu örneğin değişik versiyonları. Bu çok yönlü bir örnek. Her yaptığınız ilmek değişikliği başka bir örnekmiş gibi görünüyor. Hem de kolay. Bir günde iki saatte örüp çıkacağınız bir bere olacak yani. Evet. Bunun için orta kalınlıkta bir ip tercih ediyoruz. Her türlü ipten olur gerçi. Sadece ilmek sayısı değişir o zaman. Ama orta kalınlıkta ipler için sayı da aynı ölçüde devam edecek. Şimdi bu alttan başlayan bir bere. Tepeden başlayan değil. Benim daha önce yaptıklarım tepeden başlamıştı. Bu alttan başlayan bir örnek. Çünkü bu e, burgular alttan düzgün dursun diye alttan yapılıyor. Ama düz yaparsak tepeden yapmak daha kolay ve güzel oluyor. Şimdi zincir çekiyoruz. Kafamızın genişliğinde, kime olacaksa bere, onun kafasının genişliğinde zincir çekiyoruz. Ama dikkat edin, bu çok sıkı olmasın. Kafanızı böyle çok sıkar şekilde olmasın zincir. Çünkü kafaya zor gelince rahat olmuyor örgüde. Şimdi ben kendi kafama ölçtüm. seksen zincir bu ipte bana iyi geldi. Fakat gayet gevşek çekiyoruz. Alt tarafı sıkı olmasın diye gayet gevşek çekiyoruz zincirleri. üç, dört, beş, altı. Evet, zincirlerimizi bir on tane daha çekelim. dokuz, on. Şimdi normalde bu uçları birleştirip ilk sıra trabzanı öyle yapmak gerekiyor ama ben genelde açıkken yapıyorum. Son trabzanda birleştiriyorum. Çünkü trabzanı yaptığımız zaman ölçü değişebiliyor. İpin kalınlığına, inceliğine göre geniş gelebiliyor. Sonra halkayı bozmak zorunda kalıyorsunuz. Onun için trabzanları ilk sıra yapıp kafaya tekrar ölçüp ona göre birleştiriyorum son halkayı. Şimdi iki sıra iki zincir çekip yükselerek trabzanlara başlıyoruz. Bu sıra ilk trabzan oluyor. Bir de şunu söyleyeyim. Bu örnek on ve onun katlarından oluşuyor. Yani onar ilmekten oluşuyor örnekler. Onun için on, yirmi, otuz diye gidecek. Yani küsuratlı sayı olmayacak.
Şimdi bir de şunu söyleyeyim. Bu trabzan yaparken normalde zincirin şu ortasından batarız ve trabzan yaparız. Ama şimdi yeni öğrendiğim bir teknik. Şu arkasındaki gördüğümüz ilmeğe batıyoruz trabzanları yaparken. Şuna. Bunun nedeni de örgünün, yani berenin ucunun daha düzgün görünmesi, normal düz ilmekler şeklinde görünmesi ve de yumuşak, esnek olması açısından. Şimdi aynı şekilde devam ediyoruz. Bu arkadan ilmekleri ala ala. Anlaşılıyor sanıyorum. İlmeğin düzü şurası. Bunun hemen arkasındaki ilk sıra biraz gevşek olmasına rağmen sıkışıyor. Bu şekilde bu sıramızı normal ikili trabzan yaparak sonuna kadar geliyoruz. Evet, ilk sıra trabzanımızı bitirdik. Şimdi halkayı oluşturalım. Son trabzanı yaparken buraya battıktan sonra çevirip karşı tarafında dibinden batıyorum. Burada trabzanı yapıyorum. Sonra da şu tepesinden kaydırmayla tutturuyoruz. Evet. Şimdi iki zincir çektik, yükseldik. Onar ilmekten oluşuyor örneğimiz demiştik. Bunun da ikisi ters, arkadan alınarak yapılan ilmekler. sekiz tanesi önden alınarak yapılan düz ilmekler olacak. Düz görünümlüler. Bu şekilde ayırıyoruz. İsterseniz eğer lastik bölümü yapmak istemiyorum derseniz direkt örnekten de başlayabilirsiniz. Ama hani kafayı sarma açısından e, lastik bölümü daha kullanışlı oluyor. O açıdan düşünürseniz şimdi lastik bölümünü yapıyoruz. Bu da istediğiniz sayıda üç sıra, beş sıra, ne kadar isterseniz. Şimdi ikisi ters, sekizi düz olmak üzere onar ilmekli gruplar yapıyoruz. Şimdi ilk ilmeğimizi aldık. Bunu bilirsiniz ama yine tekrar yakından göstereyim. Arkadan girip ilk trabzanın tekrar arkasından çıkıyoruz. Alıyoruz. Bir. Sıradaki ilmeği yine aynı şekilde arkadan girip alıyoruz.
Şimdi sekiz tanesini önden yapacağız. Önden girerek aldık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. İkili trabzan yapıyoruz hep. Gayet gevşek yapalım bunları. Çünkü daha güzel oluyor, yumuşacık. Şimdi sıra arka iki tane de. İki tane arkadan alıyoruz yine. Bir, iki. Tekrar öndeyiz. Bir, iki, üç, dört. Evet. Bu şekilde istediğimiz kadar sıra ilave ederek lastik bölümünü tamamlıyoruz. Aynen iki zincirle yükselip tersleri ters, yani arkadakileri arkadan, öndekileri önden alarak istediğimiz genişlikte lastik yapıp tekrar görüşelim. Evet, ben beş sıra lastik bölümü yaptım. Şimdi bakın bunun ters tarafının güzelliğine, başlı başına böyle böyle bile yapılabiliyor. Yani bu da bir örnek. Tamamen böyle yaptığın, başladığınız gibi tamamlarsınız. Tepede azaltmalar yaparak veya büzersiniz. Tersini çevirirsiniz. Bu da güzel bir örnek. Bakın. Ayrı bir bere. Şimdi örneğimize geçelim. Şimdi yükseldik iki tane. Önce iki tane ters olan, arkadan olanları örelim. Örnek ön yüzdekilerle yapılacak çünkü. Bir, iki tane tersimizi ördük. Şimdi bu sekiz ilmekten sekiz ilmeği de ikiye bölüyoruz. dört dört. Her birini kendi arasında buracağız çünkü. Bakın burada ikili burma var. dört tane ilmek burada kendi arasında burulmuş. dört tane de burada ama bu taraf sağ, bu taraf sola burulmuş. Bunu şaşırmamamız lazım. Elinize alışınca bu da çok kolay gelecek size de. Şimdi ilk dörtlümüzü alıyoruz.
Üzerine aldık. İlk iki taneyi atlıyoruz. Üçüncü ile dördüncüye trabzanımızı yapıyoruz. Pardon. Bunu iki dolamalı olarak yükselteceğiz. Böyle iki dolamalı yapıyoruz. Bir, iki, üçüncüden başlıyoruz. Üçüncüyü yükselterek yapıyoruz. Bir daha doladık. Yaptık. Şimdi bu ilk dörtlünün ikisini yapmış olduk. Şimdi bu arka çaprazını yapacağız. Yine iki defa doluyoruz. Ama bu çapraz önde olması gerektiği için bunun arkasından dolanarak şuradaki ilmeği alıyoruz. Bakın. Veya bakın şöyle, şunu şöyle devirirseniz, bu yaptıklarımızı böyle yaparsanız arkadan görünecek zaten onlar. İlk ilmek atladığımız o iki ilmeğe yapıyoruz şimdi. Yine iki defa doladık. Burgulu kısımlar böyle yükseltilerek yapılıyor. Bakın şöyle. Bakın böyle. Bu önden sağa geçecek. Bu taraftaki de önden sola gidecek. Şimdi tekrar iki defa doluyoruz. Bu sefer bu dörtlünün yine üçüncü ve dördüncü ilmeğini örüyoruz. Sonrakileri. Şöyle aldık. Yaptık. Dördüncüyü de yaptık. Şimdi bu atladığımız iki ilmeğe yapacağız. Ama bunu önden yapacağız gördüğünüz gibi. Bu ortadaki üstten gitmiş. Bu da önden gidecek. Bu taraf daha kolay tabi. Şöyle alıyoruz. Önden iki ilmeğe de örüyoruz. Bunu da bakın böyle. Böyle ortadan iki tarafta böyle, bu taraf sağa, bu taraf sola bükülecek dıştan. Bunu hiç unutmayalım. Sonra üzerine alıyoruz. Normal şu arkadaki trabzanlarımızı çalışıyoruz. bir, iki. Şimdi yine öne geldik. İki defa doluyoruz. Bunu dört tane farz ediyoruz. İki taneyi atlayıp üçüncüyü yükseltiyoruz. Bir daha doladık. Dördüncü ilmeği de örelim. Şimdi bu geri, geridekileri örecektik. Fakat arkadan dolaşarak ki arkasında kalsın. Şöyle giriyoruz. Daha iyi görebilmek için. Çıkarıyoruz.
Örüyoruz. Bir daha şöyle yapalım görerek. Şu örmeden, al, örmeden geçtiğimiz ilmeği de alıyoruz. Bunu üzerinden aşırıyoruz. Böyle yapıyoruz. Tekrar şimdi bu dörtlünün ikiyi atlıyoruz. Üçüncüyü ördük. Dördüncüyü de ördük. Bunlar kolay. Bu taraf önden yapıldığı için daha kolay oluyor tabi. Eliniz alışınca diğeri de kolay gelecek size. Bu ikinciyi de örelim. Bakın. İkisi de kurulmuş oldu. Sadece aklınızda kalması gereken burgular bu taraf sağa, bu taraf sola bükülüyor fakat dışarıdan, önden bükülüyorlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet, sıramızı tamamladık. Şimdi başlangıca geldik. Şu başlangıç noktasını alıyoruz. Kaydırarak kapatıyoruz. İki zincirle yine yukarı çıktık. Şimdi bundan sonra e, bu örneklerin arasına istediğiniz kadar mesafe koyabilirsiniz. İster iki sıra trabzan, düz trabzan yapıp tekrar örneği kurarsınız. üç sıra, dört sıra. Bu yine size kalmış. Ben burada üç sırada dönmüşüm. üç sıra trabzan yapıp dördüncüde tekrar burmuşum. Bu normal gibi görünüyor. üç sırada da güzel oluyor. Nasıl isterseniz artık. Şimdi üst sıraya geçtik. Normal iki tanesi arkadan, sekiz tanesi önden, ilk bu lastikteki bölüm gibi bu bölümü tekrar örüyoruz. İstediğimiz kadar sayıda. İki tane arkadan ilmeğimiz vardı. Onu ördük. sekiz tane önden. Aynı bu burduklarımızı tek tek geri alıyoruz. Düz trabzan yapıyoruz. Düz trabzan derken yine ilmeklerin önden girip alıyoruz. Öyle tepesine batarak trabzan değil. Bu örnek sonuna kadar bu şekilde gidecek zaten. Böyle önden girip alıp örüyoruz. Dörderli ilmekleri birleştiriyoruz şimdi geri.
Bu şekilde. Şimdi arkadakileri yapıyoruz. İki tane arka. Bir de bu ilmeği ne kadar örneğe pardon ne kadar gevşek tutarsanız elinizi o kadar yumuşacık ve güzel görünümü de kabartmalı kabartmalı duruyor. O yüzden kalıntı ve gayet gevşek. Öne geçiyoruz yine. Öndeki ilmekleri topluyoruz. sekiz tane olacak burası da. Hiç zincir olmayacak aralarda. Bu şekilde devam ediyoruz. Arkadakiler. Evet. Bu şekilde e, dediğim gibi iki sıra, üç sıra ne kadar e, düz isterseniz o kadar yapıp bu burgu tekrarlanacak. Tekrar burgular bittiğinde görüşelim. Evet, ben e, yeterli miktarda ördüm. Bunu da istediğiniz yükseklikte yapabilirsiniz tabi. Ben şöyle bir karış olarak ölçüyorum genelde bereleri. Şimdi iki parmak kadar bir eksiğimiz var. Onu da daraltma işlemi yaparak bereyi kapatacağız şimdi. Örneği bozmadan. Bunu da normal şiş örgülerinde de yaptığımız gibi ikişer ikişer alıp iki üç sıra yaparsak tamamlanıyor. Şöyle şimdi alıyoruz. Bu arkada iki tane ilmeğimiz vardı. Arkadan ördüğümüz. Onun ikisini bir alıyoruz. Onu da nasıl yapıyoruz? İlkini aldık. Bir kere yaptık. Tutuyoruz. Tekrar üzerine alıp yanındakini de aynı şekilde alıp sonra hepsini birden kapatıyoruz. Bir tane yaptık. Yani iki ilmeğe bir tane yaptık. Üzerine aldık. Şimdi şu iki taneyi bir yapacağız. İkişer ikişer toplayacağız şimdi. Aldık. Yarım yapıp bekletiyoruz. Yanındakini de alıp yarım yaptıktan sonra hepsini bir topluyoruz. Aynı şekilde böylece ilmekleri yarı yarıya düşüreceğiz bu sırada. Böyle.
Hepsini bir aldık. Bakın böyle ikişer tane ilmeği birer taneye düşürüyoruz. Şimdi yine arkadakini arkadan aldık yarısını. Diğerini de alalım. Sonra ikisini birden toplayalım. Bu şekilde bu sırayı tamamlıyoruz. Evet, bu sıramızı tamamladık. Başa gelip tutturuyoruz. İki zincirle yükseldik. Şimdi buradaki iki ilmeği teke düşürmüştük. Bunu tek olarak alıyoruz bu sırada. Aynı sistemle arkadan. Öne geldiğimizde şimdi bunları da ikişer ikişer toplayıp birer ilmek yapmıştık. Bunların yine ikisini bir, ikisini bir alacağız. Aynen şöyle ikisini bir alıyoruz. Tek ilmek oldu bu çünkü. Aynen yarısını ördük. Diğerini de alıyoruz. Hepsini bir topluyoruz. Bu sırayı da tamamladık. İki ilmeğe düştü. Son iki iki almıştık. Şimdi bir sıra daha yaparak tamamlıyoruz. Başlangıç noktasına tutturduk. İsterseniz eğer bere yüksek oldu derseniz de çok fazla ilmek kalmadı. Buradan da büzebilirsiniz aslında. İplikle, iğneyle veya bir sıra daha yapıp tamamen daraltabiliriz. Şimdi yine bu arkadakini arkadan tek olarak alıyoruz. Önde iki ilmek kaldı zaten. Gördüğünüz gibi ikisini bir almıştık ya şöyle. Bunları da yine teke düşürüyoruz. Bu da tek oldu. Bir düz bir ters şeklinde kaldı ilmekler. Bu ikisini bir almıştık. Yarım alıyoruz. Evet, bu sıramızı tamamladık. Beremiz bitti. Şimdi başlangıç noktasına tutturalım. Bir zincir çekip çıkarıyoruz. Burada tersine çevirelim.
İğneyle de toparlayabilirsiniz. Ama şöyle tığın ucuyla da ilmekleri buradan çekip toplayabiliriz. İp biraz kalın bir ipti. Nako Vizon'muş. İlk defa kullandım. Tavsiye eder miyim? Etmem herhalde. Çok sert, kalın bir örgü oldu, kaba. Yani görüntü olarak güzel, dolu dolu oldu ama böyle tamamlıyoruz. Büzdürüp tekrar şurasından geçip hiç iğne kullanmadan da tamamlayabiliriz. Şimdi çevirelim. Evet hanımlar, hepinize kolay gelsin.